Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haftalar sonra gelecek olan hediye kodumuzun tarihini açıklayacağız. Bakın kodu değil tarihini vereceğiz. Onu ekstra olarak belirtmek istiyoruz ama keşke tabii ki kod verebilsek ama kod gelmiyor.
Keşke.
Gelmiyor gelmiyor ama sıradaki kodun tarihini bu videoda paylaşacağız. Ee, buglu görev var biliyorsunuz. Buglu görevi nasıl hemen bitirebileceğiniz hakkında taktik vereceğiz. Yeni bedava takvim ödüllerinde neler varmış onlara da bakacağız. Yani bu video içerik açısından dop dolu bir video ve birazdan yapacaklarımız için like'larınızı, yorumlarınızı ve hype'larınızı bu videoya bekliyoruz ve bu video en az birazdan bu paylaşacağımız bilgiler, taktikler, içerikler için büyük ihtimalle iki bin beğeni rahat bir şekilde geçer.
Bekliyoruz. Geçer.
Herkes beğenirse ama değil mi?
Evet.
Herkes beğenirse o iki bin beğeni yapabilirsiniz. Hype yorumları da bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Başlıyoruz. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben, thanks. Nasılsın? Aynen öyle. İyi günler, kolay gelsin.
Evet. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Aynen.
Şimdi ilk olarak eee, şeye gelelim, etkinliğimize, Aqua'ya.
Geldik hızlı bir şekilde.
Eşleştirme yapalım.
Hemen başladık buradan o zaman ve aynen eşleştire geldik.
Ben yine burada telefondan not alacağım. Başlayalım. Bu hesaptan yapmadık dün hiç. Biliyorsunuz sadece pop hesabından yaptık.
Evet.
Başla, istediğin gibi yap.
Direkt şöyle başlayalım.
Kaçı açtın onu söyle, ben de yazayım.
Ee, bakalım. Ve bu arada bir şey soracağım. Dün bir tane yorum gördüm. Bilmiyorum sen fark ettin mi?
Yo.
Ama bir Inferno'ya döneceğim.
bir bir Kolo.
Çünkü şey gördüm. Ee, buradaki sıralama tarzı neyse orada da aynı oluyor diye bir tane yorum gördüm. Şimdi Scholes yandaymış değil mi?
Evet.
Yandakine tıklayacağım. Bakalım böyle mi? Eğer sistem öyleyse çok kolay biter. Geliyor.
bir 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 iki.
Ve yok, aynı değilmiş.
Yok.
Bak o yorum söndü.
bir iki
O yorum doğru çıkmadı.
bir bir iki Figo.
Şimdi bunu yazdık, tamam. Hemen geçelim bir sonraki ikiliye. Yine yan yana gideyim mi?
Yok. Fark etmez, istediğin gibi.
Farklı mı yapayım? Veya alttakini yapalım.
Fark. iki bir.
Geldik. ikinin biri geliyor. ikinin biri Ruben Dias.
Diaz.
Yanındaki ise kimmiş?
iki iki mi?
Evet, Ceballos.
iki iki Zeballos.
dört tane farklı oyuncu bulmuş to- olduk toplam.
Evet.
Tamam. Şimdi sırada kim var? En sağ bir beş.
bir beş mi?
Aynen.
Ben yazıyorum bu arada. Evet, neymiş bir beş? Figo.
E, Figo. Tamam, Figo'yu bulduk.
Tamam, Figo bitti.
E, bu seçeyim bu arada, direkt çıksın aradan.
Ne?
Mantıken. Bulacağımıza. Şimdi keşfetmeye yapsak bir de bitirelim bunu istiyorsan.
Fark etmez.
Veya seçemeyelim mi?
Ya şey yap, bulalım daha iyi ya.
Tamam, alttakine geçtik o zaman. iki beş geliyor. Ve aha, Kolomuani de geldi.
iki beş tamam, Kolo bitti.
Tamam, onu da bulduk. Tamamdır. Sonrasında geliyoruz.
Açmadıkları sadece şey kaldı. bir üç bir dört iki üç iki dört.
Ee, bir dört açıyorum. Kvara.
üç dörtler kaldı.
Aynen. Bir de iki dört değil mi? iki dört açmadık.
bir evet.
O da geliyor.
Bir de üç, üçleri hiç açmadım bu arada.
Üç, üçler kaldı sadece. Aynen.
Evet.
Kvara ana.
Bitti.
Yazmaya gerek yok.
Kvara bitti.
Evet. Ay, ya mantıken bir dakika. Bu da bu ortadakiler kimdir?
O da o da aynı olabilir.
O da böyle olabilir mi?
Yok, olmayabilir.
Ama ya olmayabilir. Bakalım kim var? Zeballos mu vardı bir de? Aa, ben de seçeyim direkt.
bir üç Diaz Diaz ikinin biri.
Evet, ikinin birindeydi. Seçiyorum direkt.
Evet.
Ve Diaz'ı bitirmiş oluyoruz. Tamamdır. Zeballos o zaman yan yana mı oluyor?
Zeballos iki iki. O zaman iki üç Zeballos aç.
Evet. Zeballos yan yana. O zaman onu da açalım ve direkt buradan bitirelim. Ve bakalım geldi mi? Easy.
Bakalım, doğru. Tamam, şimdi ne kaldı o zaman?
Kolaydı. Ee, Figo.
Figo Kolo Muani kaldı.
Kolo Muani ikinci sırada mıydı?
E tamam, Kolo Muani bir, bir dakika, Kolo Muani bir bir ile iki beş.
Bir de alttaki. Aynen bir bir iki beş. O zaman yapıyorum.
Yap.
Kolo Muani geliyor.
Figo'da bir iki ile bir beş.
bir bir iki beş. O da o şekilde ve bitti.
Tamam, bitti.
Çok kolay. Tamamdır. Rahat bir şekilde bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve tamam. Gördüğünüz gibi bitti.
Tamam, bu hesap bitti.
Artık dokuz. Gördüğünüz gibi son bir tane kaldı. Hayırlı olsun. Şimdi burayı bitirdik.
Daha şaşırtma hakkımız yok mu?
Ee, bir tane aa, aslında bir dakika, doğru direkt bitirelim. Bir tane daha var. Hemen onu da bitirelim. Buradan geldik Figo. Ben bitti sandım ha.
Yo.
Ve tamam bitti.
Bir yazıyor orada. Tamam, bitti işte.
Hemen şuradan geldik. Ve onda on yapmış oluyoruz. Ve final ödülü de geldi. Keşke burada parça olsaydı ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Fişi de aldık. Toplam altı yüz fiş. Evet, bölüm bitti. Nasıl ama fena.
İki yerde bitmiş oldu. Şimdi mağazaya gelelim. Paketlerimizi açalım.
Geldik. Şimdi nerede bizim üç bin? Burada birazcık sağa kaymış. Dün en soldaydı.
Evet.
Ve geliyor. Paketten kim gelecek? Haydi.
Ne geliyor?
Gidiyoruz. Bu arada çok feci bir troll var. O da
Hollanda. Santrafor.
bu kim? Højlund. Yo, Zirkzee. Ee, feci troll kim biliyor musunuz? Bilmiyorum, dün size geldi mi? Ee, Sırbistan stoper Milan. Dün yan hesaplarda en az beş altı tanesi aynıydı.
Pavlo Pavlovic.
Pavlovic feci troll. Sona kadar troll yani, onu belirteyim.
Wow.
Fena bir troll. Onu yaşarsanız, yaşamadıysanız yaşayacaksınız büyük ihtimal. Çünkü yaşatıyor oyun. Yan hesaplarda çoğunda öyleydi yani dün. Harbiden öyle, fenaydı yani. Ve şimdi geliyor.
Gelsin.
Haydi geliyor. İspanya, İtalya. O ne?
Evet, evet. Evet, Dante.
Dante hala var mı kartı yine? Oha! yüz beş gen Dante.
kırk yaşında. kırk kırk. Hala Thiago Silva gibi oynuyor maşallah.
Hala adamın karkı. Hatta kırk bir yazıyor.
kırk bir olmuş. Hocam burada kırk bir yazıyorsa o kırk ikiye doğru gidiyordur.
Maşallah. O da olabilir harbiden. Ve Dante burada bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi
Emre Aga hesabına geçelim.
Emre Aga hesabına geçiyoruz.
Enes hocam bugün sen yönlendirsene, ben not alıyorum ya.
Tamamdır. Hemen geldik o zaman. Nereye? Emre Aga hesabına.
Abuk subuk, abuk subuk bir şeyler yapma ha.
Ha, yok be, ne yapacağız ya?
Hadi şeye geç. Ee, eşleştir eşleştir.
İlk olarak eşleştire. Geldik o zaman eşleştire.
Yapalım onu da bir yap, yap çıksın aradan.
Ve hemen geldik eşleştirimize.
Zaten şeyi de bitireceğiz bugün. Pogba hesabını da bitireceğiz.
Evet. Tıkladık.
İstediğin gibi seçebilirsin.
Geldik buraya. Şimdi direkt başlayalım. bir bir geliyor.
Neymiş bir bir.
Ve
Notumuzu alalım hemen.
Ee, kim geldi? Hadi artık.
Evet hocam, niye niye yavaş?
Hadi hadi.
Kol.
Kolo Muani.
E, öteki de koloydu.
Aynı mı acaba? Aynı.
Bilmiyorum ki.
İkincisi kim? Ona bakalım. Figo mu?
bir iki.
Evet.
Kimmiş? Figo.
Ee, bir dakika. Aynısı mı?
Bir yok be, değildir be.
Yok. Değildir değil mi?
Değildir hocam.
Şimdi en sağ iki beşi açacağım.
Aç.
Eğer Kolo Muani ise sıkıntı büyük. Bakalım geliyor.
Aç bakalım.
Ve haydi. Acaba kaç farklı şekilde bunu yapmışlardır? Yok değil.
Çok kombinasyonu var.
Değil mi? Yoktur. bir beş geliyor.
Hepsini, her birine bir tane farklı adam koyabilir. Çok o, çok var. Onu hesaplamaya kalkarsan bulamazsın.
Kvara'ymış bir beş.
bir beş var ama.
bir beş Kvara, iki beş Zeballos.
Yazıyorum.
Bu hesapta böyle. Sonrasında geldik e, dörtlere. bir dört geliyor.
Evet.
Ve bir dörtte kim var? E, Figo.
Figo.
Bitireyim mi devam mı?
Figo'yu bitir ya.
iki değil değil mi o?
bir iki.
Tamam iki. Figo'yu direkt bitiriyoruz. Buradan geldi. Ve Figo'yu tamamladık.
Buradan Figo'yu da silek. Tamam.
Sonra şimdi e, iki dörtteyiz.
Evet, açalım.
Açacağım. iki dörtte kim var? Hep birlikte göreceğiz. Ve iki dört bize kim veriyor?
Diaz.
Ruben. O zaman yanındakine geçiyoruz.
iki üç mü?
iki üçteyiz.
Yazıyorum evet.
iki üç ise kimmiş? Kolo Muani.
Kolo Muani.
Tamam. O zaman şimdi tamam.
Kolo Muani çıktı, bitti.
Ee, ikinin bir ile ikisi.
Evet, ben ne açmadım biliyor musun?
Bir de üç, bir üç açmadım.
bir üç, iki bir, iki iki açmadık.
Evet. Şimdi o zaman başlıyoruz. Buradayız. Ee, Zeballos seçeyim mi?
Zeballos'u bitir. Zeballos iki beş.
iki beş. Evet burada. Hemen onu seçelim.
Çıkanı, çıkanı bitir.
Aynen. Ve buradan bunu da bitiriyoruz. Hayırlı olsun.
Şimdi ne açmadık? Ee, iki iki açmadık. Bir de bir üç açmadık.
iki iki geldi. Ve iki ikide ne varmış? Kim varmış? Göreceğiz.
Evet.
Buradan Kvara en sağ üstteydi.
Kvara, Kvara bir beş.
Onu da seçelim. Ve bu da bitti. Tamam. O zaman direkt bitiriyoruz yine. Ve bunu da bu şekilde hayırlı olsun diyelim. Ve kalan oyuncularımızı da şimdi direkt bir üçü açayım.
bir üç zaten Diaz.
Aynen. bir üç, bir üç, bir üç açmadık.
Bir dakika. bir üç, bir üç zaten bir dakika. bir üç Diaz.
Her türlü Diaz olacak.
bir üç Diaz, iki üç alttaki Kolo Muani.
Çünkü alttaki şey.
Bu da bitiyor bu arada.
Aynen. Direkt bitirdik. Gayet güzel. Ve şimdi direkt bir bir geliyor.
Evet, bir bir Diaz. Ha, ha bir bir Kolo Muani.
Oo.
Yani bir şey olmaz. Ya.
Bir tane yarına, yarına yaparız artık.
bir bir ile iki üç.
Evet. Şimdi o zaman hangi seçelim ilk?
bir bir.
bir bir seçiyorum.
bir bir ile iki üç Kvara'nın yanı.
iki üç geliyor. Ve Ruben Dias. Yo, bir dakika dur. Şu an iki üç hangisi? Kolo Muani mi Ruben mi? Şu an Kolo Muani seçtik.
iki üç Koloma, iki üç Kolo Muani.
Tamam. O doğru seçelim de şimdi. Ruben Dias seçmeyelim. Ve buradan tamam. Son olarak Ruben Dias kaldı. Onu da artık yarın tamamlamış oluruz. Bu şekilde burayı da bitirdik. Bitti burası da.
Evet.
Şimdi nereye geçiyoruz?
Mağazaya.
Buradan da hemen üç bin lira açalım. Ve gelsin hadi artık.
Geliyor. Kim gelecek?
Şuradan Pogba hesabını açayım.
Ve hazırsak gidiyoruz. Uruguay.
Evet.
Kim var? M O O.
Braga dün çiz.
Ee, dün çıkan değil mi bu? Salazar mı? Neydi bu? Evet.
Hı.
O çıktı. yüz dörtgen çıkardık. İlk olarak buradan. Hemen geçelim alt tarafa. Ve burada. Bu arada bu paketin sekiz yüzü gelmiş. Bu sefer ekstra yanına sadece bir tane Mascherano. Yani aradaki fark üç yüz mü oluyor Mascherano?
Hı.
Mascherano değeri üç yüz F P miymiş yani? İlginç.
Herhalde.
üç bin gelsin o zaman. Ve üç binden ne çıkaracağız? Geliyor paketimiz. üç, iki ve geldi. Gidiyoruz. Oo. Sağ bek. Yok ya.
Latium. Kim bu?
Şaşırttı. Ve gelen oyuncu Lazzari.
Lazzari.
yüz dörtgen buradan bu hesaba da çıkarmış oluyoruz. Şimdi geçiyor muyuz?
Evet.
Geldik nereye?
Pogba hesabına.
Pogba hesabımıza geldik. Evet.
Buyurun.
Hemen alalım, başlayalım.
Direkt eşleştir.
Ve hemen hızlı bir şekilde eşleştire geçtik.
Burada da o yazıyor onlar.
Buradan geliyoruz. Ve hemen burada geldik.
Şimdi sana söylüyorum hemen.
Zaten burası az görüyorsunuz.
Bak e, bir eşleşen, eşleşen kim var? iki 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 üç aç.
iki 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 üç.
Figo ikisi de.
Abi bir, bir ikiye bastım ben. Kolumane var mı?
Bir dakika. bir dört.
bir dört. Tamam. Geldik Kolumane ilk olarak bitirdik. Şimdi yan yana o zaman alttalar değil mi?
Figo ikisi yan yana.
O zaman onu seçelim. Geldik zaten diğeri de kalan oluyor. O şekilde bitiyor.
iki üç iki iki Figo, evet.
Ama bugün bunu da yapamıyoruz.
Burada birkaç kere yanlış yaptık ya en başta, ondan sistemi çözene kadar.
Aynen ondan. Ve burası da bu şekilde Figo'larda seçildi. Yarın da bunu da bitirmiş olacağız. Bu hesabında bitmiş oluyor gördüğünüz gibi. Burası böyle. Şimdi geçiyor muyuz buradan da? Geldik. Mağazamız, paketlerimiz gelsin. Ve hazırsak geliyor. Ve ne geliyor?
Ne geliyor?
Gittik. Yolumuzdayız. Bak bak geldi stoper. Milan. İşte bu. İşte bu.
Kaç gen Pavlovic? yüz dört mü?
yüz beş miydi? yüz dört müydü? yüz beş. Evet, Pavlovic yüz beş. Çok feci troll, güzel troll bu arada. Her hafta böyle yapmaları lazım ama bir de tam pozisyon yapmaları lazım. Ama genelde biliyorsunuz yapmıyorlar. Sadece bir bayraktan heyecanlanıyoruz. Pozisyonda olunca daha da güzel oluyor. Ve şimdi üç bin ve o geldi.
Evet.
Sağ bek olma.
Bayrak güzel. Yok.
Yapma.
Kim bu?
Dumfries değil, bu İtalyan değil.
Yok. Darmian.
Darmian. yüz beş. Evet.
Fotoğraf güzelmiş.
Şaşırttı, fotoğraf güzel. Evet. Burada bu şekilde Darmian'ı da çıkarmış oluyoruz.
Evet.
Paketlerimiz ve eşleştirmelerimiz bitti mi?
Bitti.
Şimdi nereye geçiyoruz?
Şimdi ilk olarak nereye geçiyoruz? Etkinliğimize gelelim tekrardan.
Gelelim etkinliğimize.
Ana bölüme gelelim hocam.
Geldik.
Ana bölümde bugün Bug'lı görevi size göstereceğiz. Nasıl yapabileceğinizi anlatacağız. Kayalım Enez hocam sağa.
Geldik buraya.
Şimdi bu en alttaki görev biliyorsunuz bir takım Inferno oyuncusuyla başla ve herhangi bir modda beş maç tamamla görevi var. Bu görevi dün videoda söylemiştik.
Evet.
Bu bug'lıydı. Aynı görev Aqua'da da var. Inferno'da var.
Aynısı, aynısı.
İkisinde de var. Şimdi bu görevi hangi takımda olursanız olun yapmak için bir tane taktik var.
Evet.
O da şu. Takımınıza herhangi bizi biz dedik ya mesela dün bu hesapta Theo vardı, saymadı dedik değil mi?
Evet.
Niye saymadı? Çünkü bu görevi şu an yapabilmeniz için kadronuzda bu Inferno veya Aqua oyuncusunun satılabilir olarak olması lazım. Her hangisindeyseniz, mesela Aqua'daysanız Aqua'dan bir tane kadronuzda satılabilir oyuncu, Inferno'daysanız da Inferno'dan satılabilir bir oyuncuyu kadronuza koyarak bu görevi yapabilirsiniz. Biz sabah kadromuza koyduk, yaptık. Hatta demiştik ya dün bir tane hesapta bitti görev diye.
Evet.
O Aqua'daki o satılabilir oyuncu kimdi biliyor musun?
Kim?
Cannavaro.
Aa doğru, Cannavaro'yu satın almıştık.
Cannavaro'yu satın almıştık ya.
O yüzden tamamlandı.
O yüzden tamamlandı o görev. Yani bu görevi yapmanız için kadronuza bir tanesi hangi takımdaysanız o takımın satılabilir oyuncusunu koyuyorsunuz. Ondan sonra girip bu arada beş tane normal maç yapmanıza da gerek yok. Yani görev modunu oynayın mesela, günlük görev modu var ya.
Evet.
üç tane maç oradan sayıyor. Gelin mesela atıyorum bu eşleştirdeki maç oynayın. dört bir tane herhangi bir etkinlikte oynayın beş.
Ee, şey, futbol merkezindeki maçlar mesela oynamadıysanız.
Be Yo, onlara maç oynamaya gerek yok. Beceri de sayıyor.
Ha, beceri de sayıyor yani.
Beceri sayıyor dedim ya sana. Günlük görev modu üç tane. iki beceri maç sayıyor.
Hı.
Etkinlikteki üç beceri sayıyor. Buradaki eşittir sayıyor. Usta beceri sayıyor. Yani herhangi bir beş tane beceri maç oynayın. Bu şekilde buradan görev alın. Biz bu puanlarımızı alalım.
Ben hani şey için dedim. Daha oynamadıysanız en azından onları bitirmişsiniz. Bu sırada bitirmiş olursunuz.
Ha, o da olur. Futbol merkezi de olur.
Çünkü onları bitirin. Her hafta önemli çünkü.
Evet hani bir fark etmez, onda da olur yani.
Ve şimdi ödülleri de alalım.
Ama sadece illa maç oynamanıza gerek yok yani.
Aynen.
Becerileri de sayıyor. Onun da haberiniz olsun.
Şimdi buradan da geldik. Üçüncüyü de aldık. Son buradan parçayı da alıyoruz. Ve bu paketi sonraya bırakalım.
Bu paketi açalım mı sonra mı açalım? Sonra açalım istiyorum.
Kalsın, hepsini beraber açarız, daha güzel olur.
Tamam.
Yani olayımız bu. Burada ama şu da var. Bugün yarın her an çözebilirler bunu. Haberiniz olsun yani. Bunu satılamaz halinde her an çözmüş olabilirler. Onu da artık çözüldüğünde anlarız. Size de yine paylaşırız ama erkenden bitirmek istiyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz.
Evet.
Şimdi ise geldik diğer bir konumuza ve o konumuzda ne biliyorsunuz, burada takvimimizde artık bir işaretler var. Evet, yeni etkinliğimizin, gördüğünüz gibi Ragnarok etkinliğimizin artık bir hani az kaldı. O yola geçiyoruz artık. Ve burada ödüllerimiz var.
Evet.
Bu ödüller aynen öyle.
Geri sayım ödülleri.
Bu ödüllerimiz içinde neler var? Şimdi bunların hepsini burada şimdi Support'un paylaşımlarıyla öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi ayın altısında bin iki yüz elli C B alacakmışız. Çok güzel. Sonrasında bir bir milyon coins veyahut da burada bir buçuk milyon mu demek istiyor?
Onu bilmiyorum artık.
O şu an belli değil ama görüyorsunuz burada ikisini de yazmış. Ayın sekizinde bin iki yüz elli veyahut da iki bin herhalde gözüküyor.
Evet.
Ayın dokuzunda bir tane Mascherano ve ayın onunda bir tane Mascherano, bu şekilde arka arka iki tane Mascherano bedava bir şekilde alacakmışız bu geri sayım ödüllerinden. Alt tarafta M L S Live geri dönecekmiş ve yaz futbol teklifleri yüzde seksen indirimli bir şekilde gelecekmiş. Yani değişik paketler geliyor. Onu belirtelim. Yani yaz futbol teklifleri Ne demek?
Bilmiyoruz.
Ne yapacak yine bunlar? Değişik paketler geliyor ve yüzde seksen indirim falan diyor herhalde. Öyle bir şeyler yapacaklar. Bakalım göreceğiz ve en altta da gördüğünüz gibi Ragnarok'un başlangıç paketi. Ee, bu on altı liralık olan paket oluyor bu. Hani biliyorsunuz her zaman ikinci sıradaki, ikinci kategorideki olan o bölümdeki pakette oluyor.
O evet.
yüz dört artı dört Gerrard.
Gerrard.
O oyuncumuz oymuş. Haberiniz olsun. Gerrard da Ragnarok'a bu şekilde gelecekmiş. Bunu da bu şekilde paylaşmış olalım. Şimdi nereye geçiyoruz? Hediye kodu.
Hediye kodu.
Evet. Hediye koduna geçelim.
Şimdi hediye kodu biliyorsunuz haftaya Perşembe günü ayın onunda yeni etkinliğimiz Ragnarok gelecek.
Aynen.
Ve o etkinlik Perşembe günü gelmeden önce de Salı akşamı canlı yayın olacak. Biliyorsunuz bu miras etkinliğine canlı yayın yapmamışlardı. Onu zaten yapmayacakları biz size önceden söylemiştik.
Evet.
Ama bu etkinliğe canlı yayın olacak. Onu şimdiden söyleyelim. Ve bu salı günü canlı yayın yapılması ne demek? Ne demek? Hediye kodu demek. Yani salı akşam mı yeni hediye kodumuz uzun bir aradan sonra gelecek.
Aynen öyle.
En son bu turnuvalara hediye kodu geldi.
iki üç hafta önce o turnuva vardı işte o zaman.
O turnuvalara geldi en son hediye kodu. Onlarda da bir şey yoktu zaten.
Ve ödülde de bir şey yoktu yani onu saymayabiliriz bile kod olarak.
Evet.
O kadar kötü bir kodtu. Ama artık sonunda kodumuz gelecek. İnşallah güzel üç binlik bir paket falan tarzında bir şey de olur.
Artık göreceğiz ne verecek.
Oyuncu cevher fark etmez. Güzel bir hediye kodu ile geri dönüş yaparız. Ama dediğimiz gibi keşke bu videoda direkt kodu paylaşabilsek. Ama tarihini verebiliyoruz. Yani artık önümüzdeki kod belli. Umarız güzel bir kod da olmuş olur diyelim. Yani bu şekilde bunu da paylaşmış oluyoruz. Başka bir şey kaldı mı?
Hayır.
Bu videomuzda paketler de açtık. İlerleme de yaptık eşleştirmeden. Bilgiler de verdik. Ödüller, yeni bedavalar. Bu bug'lı olayı da nasıl çözebilirsiniz onu da paylaştık. Ve en sonunda burada gördüğünüz gibi bütün etkinlikle ilgili de yine olayları da yeni bilgileri de paylaşmış olduk. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.